Aile sevdigeme birindare. Hey şalo şafi Aile vergisi valer yana oy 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 oy. Aile min el pişta. Aile min godiro seresi şevanu serojana seydige musafaya خودکی ببنه و ششوی هی سیدگه من آبلا بابت کور بی چنی وات زریانه آیله بچنی وات زریانه هی درا بسد گوزه نوانو دنگ بجات والا بچکا بلیل بانوی هی شالو شابیلی.
لو دقم بابي ودقم قبلتي اي دوت ما مرة بنت اي لصد روزو ببارك بي اي ليش قاجر يبي كان بجنتي دمن قدي كري طير وطوارن بعزمانا واي اي لبس حال من وتتي هيا درا بس سيدك فانو دنگ بجات والا بچكا بالفانو هی شولو شابيري
Hoş geldiniz. İsmim Erdi Gür, Hakkari'li ressamım. Hakkari'de ressamlık yapıyorum. Tabii e, ressamlığa uzun yıllardır e, başladım. Daha ilkokul yıllarımda ressamlığa başladım. E, ertesi senelerde işte bunu akademik e, kariyerle sonuçlandırdım. Yüksek lisansa kadar bu işi götürdüm. Yüksek lisans konum e, Kürt müziğinde işte beden imgeleri üzerineydi. E, bunu ben eserlerime yansıttım. Bunun öncesindeki çalışmamda e, Hayran Jaro parçasını alıp işlemiştim. Şimdi yeni çalışmamda ise Seydiko'nun hikayesini işledim. Seydiko'nun e, dengbejlikteki karşılığı olarak herhangi bir e, görsel e, örneği yoktu. Bu görsel örneği işte şarkılardan dinleyip kafamda canlandırarak bunu bir e, görsel esere dönüştürmek istedim. E, bu hikaye bizim coğrafyamızda geçiyor. Bu hikaye bu coğrafyadan Şırnak'a kadar e, yaşanmış bir e, hikaye. E, tabii insanlarımızın başından bu tarz hikayeler çok fazla geçmiş. Acı dolu hikayeler. Tabii biz de bu hikayeleri alıp e, olabildiğince görsele aktarmaya çalışıyoruz. E, Seydiko'nun işte yanlışlıkla öldürülmesi ele alınıyor. E, genç yaşta ava e, merakı olan bir genç ve avlanmak için dağlara çıkıyor. Tabii e, bir fırtınalı günde geri dönemiyor. Dağlarda mahsur kalıyor. O geceyi atlatabilmek için öldürdüğü işte dağ keçisinin postunu alıp giyiyor. Tabii bunu e, giydikten sonra işte ertesi sabah annesi namaz için kalkıyor. Namaza E, namaz kılmak için işte çeşmeye gidiyor, su getirecek. Su getirirken orada dağda bir keçi silüeti görüyor ve hemen koşup eşine haber veriyor, kocasına haber veriyor. Kocası da tüfeği alıp hemen gidip e, avlanmaya çalışıyor ve o dağ keçisini vuruyor. Tabii koşup gidip bakınca yani durumun e, kötü bir durum olduğunu görüyor. Çünkü öldürdüğü dağ keçisi değil, kendi oğlu. Ve burada ağıt başlıyor. Seydiko'nun ağıtı bu şekilde başlıyor. Annesi tarafından ağıt yakılıyor ve birçok dengbej tarafından da seslendiriliyor. Kesinlikle öyle. Yani sözlü edebiyatın aslında bir karşılığını yaratmaya çalışıyorum bununla. Bunun dışında Avrupa sanatına da gönderme yapmak istiyorum. Çünkü yani Avrupa sanatının çoğu bizim coğrafyamızda, Mezopotamya'da, özellikle Orta Doğu'dan e, hikayeler olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu hikayelerin aslında bu coğrafyalarda yaşanmış hikayeler olduğunu da biliyoruz. Ve o hikayelerin bir karşılığı olarak onlara da birer gönderme yapıp bu eserleri bu şekilde tam biz ekolojik dengeye de gönderme yapıyoruz. Ee, şimdi bu eserde zaten arka tarafta e, belirtmeye çalıştığım yer bizim Hakkari yöresine ait Cilo buzulları. Ve bunda, bunlara da gönderme yapıyoruz. Şimdi zaten avcılıkta e, yapılmış bir yanlışın sonucu olarak da bu Seydiko'nun hikayesini e, görebiliyoruz. Yani bunu bu şekilde de okuyabiliriz. E, umarım ekolojik dengeye de zarar vermeden insanlar e, daha güzel bir şekilde kültürlerini yaşatırlar. Bu kültür, e, sanat olayı bu şekilde tamamlanır ve ileriye dönük de e, yaşatılır.